Demişken e, e, Hatay ekonomisi içerisinde bir başka önemli pay sahibi olan e, dal da aslında tarım. E, siz de aslında bir, e, tarımla da uğraşan e, bir milletvekilisiniz. E, şimdi hem üretici hem de tüketici açısından baktığımız zaman Türkiye-Suriye arasındaki gerilimin e, tarıma etkileri ayrı bir tartışma konusu ama e, bir genel bir tarım fotoğrafı çekmek gerekirse e, mevcut iktidarın izlediği tarım politikaları hem üretici hem tüketici açısından nasıl sonuçlar ortaya doğuruyor? Biraz da ortaya çıkardı. Biraz da bunu deşelim isterseniz.
Şimdi yarama tuz bastınız. Ben e, her ne kadar bürokrasiden gelsem de esas mesleğimden bir tanesi de şeydir, e, çiftçiliktir. Bir fiilde çiftçiliğiyle uğraşmaktayım. Halen de yapmaktayım. Şimdi ben olaya şuradan bakıyorum. Dünyayı bir pasta olarak görüyorum. Ve buradaki tarım alanlarının artması mümkün değil. Tarım alanı sabittir. Hatta azalmakta. Yanlış imarlaşmadan dolayı, erozyondan dolayı, diğer doğal şartlardan dolayı, ülkenin yanlış yönetilmesinden dolayı vesaire vesaire vesaire. Bir sürü şeyden dolayı bu mevcut tarım alanları gittikçe daralmakta, gittikçe daralmakta. Ama bu tarım alanlardan faydalanan insan sayısı gün geçtikçe artmakta. Gün geçtikçe artmakta.
İhtiyaç sahibi.
Tabii ihtiyaç sahibi gün geçtikçe artmakta. Hal böyleyken demek ki şu gerçeği Türkiye'nin göz ardı etmemesi gerekir. Tarım dünyanın vazgeçemediği bir iş koludur. Dünya, bakın şöyle bir bakarsanız dünya tarıma yöneldi. Dünya tarıma yöneldi. Dünya tarıma yönelmişken siz Türk hükümeti olarak tarımdan vazgeçme şansınız yok. Elinizde
Kapısında, kapısında bağlı beklediğimiz Avrupa Birliği bile tarımı desteklemek için elinden gelen her şeyi yapmak.
aynen öyle. Aynen öyle. Tüm Avrupa Birliği, dünya devletleri tarıma yönelirken siz tarımı, tarımı hiç sayamazsınız. Şimdi bakın size birkaç örnek vereceğim. Benim yaptığım iş bölgemle alakalı konuşayım. Bunlar genelde. Şimdi benim bölgemde tütün yetiştiriciliği vardı. Zeytin var, pamuk var, buğday var, mısır var vesaire. Pamuğu ele alalım. Pamuk üretici şu an kan alıyor. Türkiye'de üretilen pamuk ihtiyacın sadece yüzde otuzunu karşılamakta. Sadece yüzde otuzunu karşılamakta. Biz pamuk ihraç eden ülkeyken pamuk ithal eden bir ülke.
Mers, Mersin Limanı'nda şimdi Yunanistan badralı gemiler var. Pamuk getiriyorlar Yunanistan'dan.
Aynen öyle. Pamuk getiriyor. Şimdi bakıyorsunuz. Pamuk ithal edin. Eğer ürettiğiniz pamuk size yetmiyorsa pamuk ithal edin. Buna kimsenin bir sözü yok. Ama önce sizin üreticinizin ürettiği pamuğu, ürünü, ürünü bir değerlendirin. Ben geçen sene iki, iki bin liraya sattığım e, e, pamuğu, yani eski parayla iki milyona sattığım bu sene pamuğu bu sene sekiz yüz liraya satamıyorum. sekiz yüz liraya satamıyorum. Bakın. Geçen sene iki milyona sattığım, iki liraya sattığım pamuğu bu sene sekiz yüz liraya, sekiz yüz liraya satamıyorum. Şimdi e, maliyetlere bakıyorsunuz. Geçen seneki maliyetlerle bu seneki maliyetlerle. Geçen sene gübre fiyatına bakıyorsunuz, bu sene gübre fiyatına bakıyorsunuz. Her şey iki katına çıkmışken sizin malınız yüzde elli değer kaybetmiş. Yüzde elli değer kazanacak yerde değer kaybetmiş. Şimdi ben şunu soruyorum. Bu ülkenin bir üretim e, projesi olması gerekir. Üreticinin ne üretmesi gerektiğini planlaması gerekir. Üretici ürettiği malın kaça satacağını bilmesi gerekir. Devletin, hükümetin üreticisini desteklemesi gerekir. Destekleme primlerinin destekleme primlerinin öyle oturup da e, iki kişinin ağzına bırakılmaması gerekir. Destekleme primlerinin yıl içerisindeki maliyet hesapları, piyasa şartları göz önüne alınarak değerlendirilmesi gerekir ve destekleme priminin hemen üretimden sonra verilmesi gerekir ki çiftçinin işine yarasın. Biz pamuğu ürettik, sattık. Ekim ayında sattık, Kasım ayında sattık pamuğumuzu, e, tüccara kaptırdık malımızı. Bütün çiftçi de aynı keza borçlu. E, primimizi ne zaman alacağız? Mayıs'ın sonunda alacağız. Mayıs sonunda. O primden çiftçi ne kadar nemalanacak? Ben açık ve net hükümete soruyorum burada. Tüm dünya ülkelerinin, tüm Avrupa ülkelerinin üreticisine vermekte imtina etmediği desteklemeyi niye Türk çiftçisine çok hoş görüyor? Türk çiftçisine çok görmektedirler. Niye Türk çiftçisini beslemek istemiyorlar? Türk çiftçisinin de mi tarlasını, arasını satıp işsizler ordusuna katılıp ee, işte maaşa bağlamak mı amacı?
Ama doğrudan geri desteği veriliyor mesela.
Hayır hayır hayır. Doğrudan geri desteğin, bakın dönüme verdiği miktara bakarsanız hiçbir de ben altı yüz dönüm yer ekiyorum. Aldığım doğrudan desteği e, doğrudan ve mazot diye aldığım destek hepsi on bin lira değil.
Evet.
Yani şimdi bu on bin lira altı yüz dönüme ne çare yapar? Ben size söylüyorum. Gelelim öbür konuya. Zeytin üreticisi. beş senedir zeytin üreticisi ürettiği, ürettiği zeytini kaça, zeytinyağını kaça satıyor biliyor musunuz? üç buçuk milyona, dört milyona satıyor kilogramını. Kilogram dört milyona satıyor. Bu beş senedir hiç mi mazot fiyatları artmadı? Hiç mi işçi fiyatları artmadı? Hiç mi maliyet artmadı?
Bu arada zeytinyağının fiyatı yükseliyor mesela.
Burada yükseliyor.
Vatandaş için yükseliyor.
Burada yükseliyor ama üretici, üretici gidin Hatay'da araştırma yapabilirler. beş senedir kaça satmakta?
Hı.
Zeytin ayrı bir konu. Geliyorum tütüne. Ben hep söylüyorum. Eğer bu memlekette sigara tüketimini azaltarak tütünü yasaklatırsanız ben elinizi öperim. Sigara sağlığa zararlıdır. İçilmemesi gerekir, olmaması gerekir. Ama, ama ne yazık ki içiliyor. İstatistiklere bakın. Tütün üretimi, e, tütün tüketimi her yıl daha da artmaktadır.
Artıyor. Evet.
E, ama peki tütün üreticisi nerede? Tütün üreticisi yok. Yok oldu. Bugün Yayladağ tütünü, Hatay'ın Yayladağ tütünü dünyanın en kaliteli tütünlerindendi. Ben çok net hatırlıyorum, sigaranın üzerinde Türk İş Tütün yazardı.
Evet.
Türk İş Tütün yazardı. Peki o tütün üreticisi nerede şimdi?
Peki bakın piyasaya. Bu kadar kaçak sigara. Niye dışarıda üretilen tütün tütün e, gelip benim Türkiye'm daha iyisini üretirken, benim üreticim daha kaliteli tütün üretirken niye Türkiye'de bu tütün üretilmiyor da dış devletlerin, dış ülkelerde e, üretilen tütünden e, değerlendiriliyor? Ve yerli sigara diye sattığımız e, Maltepe, Samsun gibi markalarında dışarıda fason fason üretimi yapılmaktadır.
Üretiliyor. Tabii burada hemen akla tekel geliyor. Tekelin özelleştirme, satış ve tarumar ediliş süreci, belki de bunu anmadan geçmek imkansız.
Aa.
Çünkü mesela Hatay'da da depoları vardı. E, o tütünü, o e, özel tütünü alıp işliyordu ve e, işte müşterisine bir şekilde ulaştıran bir tekel gibi bir kurumumuz vardı. Önce tekelin kendisi, markaları tek tek satıldı. Arkasından depoları, depolarındaki tütünleri tarumar edildi ve şimdi geldiğimiz nokta bu. E, siz tekel e, konusunda söyleyeceğiniz sözler var mı acaba?
Ya şimdi sadece e, ben olaya tekel olarak bakmıyorum.
Hı hı.
Tüm özelleştirme, tüm özel, birazdan e, enerji konusunda herhalde gireceğiz bu konuda.
Tabii, tabii, tabii.
E, şimdi bakın, tekel tütün üreticisi için bir sektör idi. Tütün üreticisini destekleyen, destekleyen bir kurumdu. Tekel e, Türkiye özgü bir kurumdu. Şimdi siz bir yeri özelleştirebilirsiniz. Ben özelleştirmeye karşı değilim.
Hı hı.
Ama özelleştirmenin doğru yapılmasına karşıyım. E, doğru yapılmamasına karşı, doğru yapılmamasına karşıyım.
Yapılmamasına karşısınız.
Siz eğer bir yeri birilerine peşkeş çekiyorsanız, birilerine e, birilerine sunuyorsanız ben buna karşıyım. Peki hep hükümet şunu diyordu, özelleştirmenin genel anlamda konuşursak.
Hı hı.
Bu kurumlar zarar eden kurumlardır. Bu kurumlara devlet bütçesinden her yıl her yıl e, finans aktarılmaktaydı. Biz bu zarar eden kuruluşları elden çıkarmak durumundayız. Peki zarar eden kurumları elden çıkarttınız. Cebinizden artık para çıkmaz oldu buraya. Para çıkmaz oldu buraya.
Hatta hızlarını alamadılar, kâr edenleri de elden
Peki kâr edenler de elden çıkarttılar. Peki bu cari açık nasıl büyüdü? Size kaba bir hesap yapayım. Hepimiz tüccarız, hepimiz çiftçiyiz. Benim borcum var, on bin lira borcum var. Bu on bin lira borcumu e, ödemek için üç dönüm yer satmak zorundayım. Ben üç dönüm yerimi sattığım zaman ya borcum e, borcum kapanması lazım veya on bin liradan yedi bin liraya düşmesi lazım vesaire.
kapanması lazım.
Azalması lazım borcumun.
Evet.
Peki siz tüm devlet kuruluşlarını elden çıkarttınız. Tüm hepsi elden gitmesine rağmen bu cari açık nereye gitti? Nasıl büyüdü? Bunun hesabını kim soracak? Satıyorsanız bir yer borcunuzu ödemeniz lazım.
Bunun hesabını siz soracaksınız ama mecliste bütçe görüşmeleri sırasında size sormanız lazım.
Bu tabii, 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 tabii. Doğru söylüyorsun, doğru. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir şey daha söyleyeyim size. Bir şey daha söyleyeyim.
Şu konuyu göz ardı biliyorlar da göz ardı ediyorlar. Bir yerin zarar hesabı nasıl yapıyorsun? Bir tekel deposunu ele alalım. Orada beş yüz kişi çalışıyor. beş yüz kişi çalışıyor. Peki bu beş yüz kişinin istihdamı kar değil midir? beş yüz kişiyi dörtle çarpın iki bin kişi oradan ekmek yemiyor mu?
Hı hı.
Siz oradan bir miktar zarar etseniz de oradan ekmek yiyenlere kar sayamaz mısınız? Siz o insanları işsiz bıraktığınız zaman devlet bütçesinden bunlara para aktarmıyor musunuz siz bunlara? O para nerede? Olaya biraz böyle bakmak lazım.
Hı hı.
Sosyal devletin gereği nedir? Ya devlete ya vatandaşına iş bulacaksın ya bakacaksın. Doğru mudur?
Ama en ideali iş bulmak tabii ki.
En ideali iş bulmaktır. Ya kambur yaratmayacaksın. Biz üreten toplum istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Tüketen toplum değil. Biz üreten toplum kimliğimizi tekrar kazanmak istiyoruz. Biz tembel toplum kimliğinden kurtulmak istiyoruz biz. Biz balık e, balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretmeyi istiyoruz. Ve insanımız da çok onurlu insan.
Hı hı.
Çok onurlu, çok gururlu. İnsanımız çalışmak istiyor. Bakın tüm millet Hatay'daki beş yüz elli millet, Hatay diyorum, meclisteki beş yüz elli milletvekiline sorun. Kimse işsizlik diye, e, işsizlik düştü diye burada e, nara atmasın. beş yüz elli milletvekilinin beş yüz ellisi gündeki irtibata girdiği kişilerin kaç tanesi iş talebinde bulunuyor?
Evet.
Bana gelen telefonların, muhalefet milletvekili olmama rağmen gün içerisinde gelen telefonların yüzde ellisi iş talebi.
İş talebi. Evet.
İş talebi. E siz bunu nasıl işsizlik e, düştü diyebilirsiniz?
Valla Maliye Bakanı çıktı söyledi. İşsizlik düşüyor diyor.
Ha, e tabii e, onlar hangi e, şeylere baz alarak o rakamları veriyorlar, ben onu anlamıyorum.
Son on yılın en, en düşük seviyesi diyor.
Ama bunu işsizliğin düşmediğin belgesi şu: yeşil kartın son yıllardaki artış artış sevi artışına bakın.
Artış.
E, yeşil kartı kime veriyorsunuz siz? İşsiz, muhtaç kişiye veriyorsunuz.
Evet. Geliri olmayan.
Peki işsizlik düştüyse yeşil